Merhaba. Kaybolalım şarkısının solfejini yapacağız beraber. Ee, natural fa, mi, sol yedinci perde, do, mi ve en alt tel re ve si bemol kullanacağız. Başlayalım birinci bölümden. Fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re. Çalarak tekrarlayalım. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re. Siz notalarını tekrarlayın, ben çalacağım şimdi. Benimle beraber notalarını tekrarlayabilirsiniz. Pardon. Birinci bölümdü. İkinci, ikinci bölüm. Re, do, mi, do, re, do, re, mi, fa. Do, re, mi, fa biraz hızlı olacak. Re, do, mi, do, re, do, re, mi, fa. Üçüncü bölüm. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re. Çalıyorum. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re. Bakın dikkat ettiniz mi? İlk bölümün aynısı. bir ve üçüncü bölümler aynı. Dördüncü bölüme geçiyorum. üçü ve dördü bağlayarak çalacağım. Şimdi üçüncü bölümü çalıyorum. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la. Ve dördüncü bölüm mi, re, do, si, re, do, si, la. Mi, re, do, si, re, do, si, la. Biraz hızlı olacak dördüncü bölüm. Hepsini baştan çalıyorum. Fa, e, birinci bölümden. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, re, do, mi, do, re, do, re, mi, fa. Fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, si, do, re, mi, re, do, si, re, do, si, la.